Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bol bol bu yaz Bodrum'da görüşüyoruz.
Evet, bu sene
Bugün de
İnanılmaz biliyor musun? Evet, en çok geldiğimiz yaz.
bir sık sık görüştük.
güzel bir düğün Ahmet Bey'in. Neler söyleyeceksiniz?
Hı. Ben mi sen mi?
<laughs> Sen başla.
Tamam. Valla hazır mı her şey? <laughs>
<laughs> Hazır hazır.
Çok güzel geçecek. Ahmet de zaten çok heyecanlı, ben biliyorum. <laughs> Yani mutluluklar dilerim ömür boyu.
Çok
Böyle.
Siz
çok yakışan bir çift. Yani umarım çok mutlu olurlar. Gerçi hiç şüphe yok, mutlaka olacaklardır.
bu süreçte biraz takip edebildik mi? Nasıl geçti onlar adına düğün öncesi?
Ya tabii düğün genelde stresli oluyor böyle şeyler ama biz de biraz tecrübemizi aktardık. <laughs> Sorduklarında tabii ki elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık ama keyifli de bir süreç olduğu için aynı zamanda bence çok keyif almıştır Ahmet, <laughs> eminim. Çağla da öyle.
Sizin o günler aklınıza geldiğinde var mıydı böyle başınıza gelen o panikle unuttuğunuz bir şey ya da o düğünde stresten?
Ya daha ne olsun, benim gelinliğim 4 gün kala dikildi yani.
<laughs> Saysak saysak bitmez, şu an sabaha kadar konuşuruz.
<laughs> Daha ne olabilir? Ya bir sürü aksilik oluyor. Bence olmalıdır bu arada. Yani o hayatın doğasında var, aksilikler hep her zaman olacaktır. Ama orada önemli olan aksiliklere çok takılmadan tadını çıkartmaya çalışmak. Evli misin sen?
Evet.
Sen biliyorsun yani o zaman süreci.
Senin sürecin nasıldı?
Ben unuttum bile ya.
<laughs>
10 sene oldu.
Ya çok zaman olmuş, çok zaman olmuş.
Unutamıyorum.
<laughs> Rahatım ben.
Kız uğraşmıştır muhtemelen, değil mi?
Çok şıksınız bu arada. Bırakın kızı.
<laughs> Söyleyeceklerim var kamerayı kapattıktan sonra. Çok teşekkür ederiz efendim.
Kaç gün daha buradayız tatil?
Çok değil ya. Zaten benim haftaya provalarım başlayacağı için bir iki gün daha kalır.
Evet.
Ondan sonra biz kaçarız.
Gideriz.
O nasıl geçecek? Biraz da işten bahsedersek.
Evet. Vallahi heyecanlıyım şimdi. Gider gitmez işte dediğim gibi prova süreci başlıyor. En yakın zamanda sete gireceğiz. Meraklıyım yani ben de. Ama güzel bir iş çıkacak. Ben iddialıyım. <laughs>
Süper. Var mı Barış'ım? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Çok sağ ol. Sorun yok mu?
<laughs>